Show T V'nin Süreç Film imzalı iddialı dizisi Yalancı için heyecanlı bekleyiş sürüyor. Yayınlanan ilk tanıtımla dikkatleri üzerine çeken Yalancı'dan yeni bir tanıtım izleyiciyle buluştu. Bu durumda dikkatleri üzerine çekmesine daha da yardımcı oldu.
Gerçeğe uymayan söz. Merhaba.
Merhaba.
Özellikle ikili arasında geçen diyaloglar, kullanılan efektler yerli yapımların dışına çıkmış, adeta yabancı sinema filmlerinin gizemini hissettirdi. İzleyenleri şimdiden heyecanlandıran bu yapımın konusu ve oyuncu kadrosu da fragmanı kadar ilgi çekici. Gelin dizinin tüm detaylarına hep beraber bakalım. Yalan nedir? Aldatmak amacıyla bilerek gerçeğe aykırı olarak söylenen söz. Deniz ve Mehmet Emir'in sesinden yalanın ne olduğunu dinlediğimiz gerilimi yüksek tanıtım dizisine karşı duyulan merak giderek artıyor. Dizide Deniz zeki, yetenekli, kendini işine adamış bir edebiyat öğretmenidir. Mehmet Emir ise ünlü bir cerrah. Oğlu Deniz'in öğrencisi. Her ikisi de epey zamandır hayatlarına kimseyi sokmamış.
Sorumluluk sahibi bir baba. Bir kadının aradığı başka ne olabilir ki bir erkekten?
Gerilecek bir şey yok. Alt tarafı bir akşam yemeği.
Fakat aralarındaki çekim onları önce beraber çıktıkları bir akşam yemeğine, daha sonra da hayatlarını alt üst edecek bir dizi olayın içine sürüklüyor. Masum bir yemeğin kendileri ve ailelerinin büyük yıkımlarla karşılaşacağı aklına bile gelmiyor. Peki o gece ne oluyor? Deniz ve Mehmet Emir dışında kimse bilmiyor. İkisi de geceyi farklı farklı anlatıyor ve gerçeğin peşinde gerilimli soluk soluğa bir maceraya atılıyorlar. Yapmaları gereken tek şey doğru söylediklerini ispatlamak. Evet, her hikayenin iki yüzü vardır, gerçek ise tektir. Ama şimdi herkesten yüzünü gizlemektir. Show T V'de yayınlanacak olan ve yapımcılığını Süreç Film'in üstlendiği Yalancı dizisinde Burçin Terzioğlu başrolde. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde aktör, stüdyo, özel sahne diksiyon eğitimi alan oyuncu henüz beş yaşındayken sinema dünyasına ilk adımını Patron Duymasın ve Çıplak Vatandaş filmiyle atmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ali Güven'in aynı adlı albümünde yer alan Yolcu şarkısının klibinde oynamıştır. Kadın İsterse dizisindeki Demet rolüyle parlamış ve Poyraz Karayel dizisindeki Ayşegül Çilingir karakteriyle de üne kavuşmuştur.
iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında Netflix'in ilk Türk dizisi olan Hakan Muhafız'da Rüya Erdem rolünü canlandırdı. iki bin on dokuz yılında ise Fox T V'de yayınlanan dönem dizisi Kurşun'da başrol alarak gazeteci Leyla Devrim karakterine hayat verdi. Aynı yıl içerisinde Güzelliğin Portresi adlı filmde Nisan rolünü oynadı. Şimdi de dizide Deniz karakterine hayat veriyor. Dizideki partneri ise Salih Bademci. bin dokuz yüz seksen dört doğumlu oyuncu Bornova Anadolu Lisesi'nden ve İstanbul Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Serdar Akar'ın Barda filminde ve yine Serdar Akar'ın yapımcılığını üstlendiği Elveda Rumeli dizisinde rol aldı. Kanal D'de yayınlanan Zeytin Tepesi dizisinde Akın karakterini, iki bin on dört yılında ise Kanal D'de yayınlanan Ulan İstanbul dizisinde Ceyhun karakterini canlandırdı.
Niye güzel söylemişsiniz işte. Hep beraber sıkışırdık. Niye gelmediler ki?
Benim Alman klavyem var Ceo, ı harfi yok.
iki bin on beş yılı itibariyle Star T V'de yayınlanan Kiralık Aşk dizisinde Sinan Karakaya karakterini canlandırdı.
Abi Deniz bütün niyetini gösterdi bence. Yani gizli saklısı kalmadı. Bize güvendi.
Yalancı dizisinde ise Mehmet Emir karakterini canlandıracak. Başka bir oyuncu ise Hazal Türesan. yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Ankara'da dünyaya gelen oyuncu, Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunu. İlk oyunculuk deneyimini iki bin sekiz yılında rol aldığı Unutma Beni dizisiyle yaşayan Hazal Türesan, Tatlı İntikam, Kara Para Aşk, Yeniden Başla ve Deniz Yıldızı dizilerinde rol almıştır. Son olarak Atiye'de yer alan oyuncuya dizide bin dokuz yüz seksen üç doğumlu Cemal Toktaş eşlik edecek.
Güle güle Serdar.
Oyuncu İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünü bitirdi. iki bin üç yılında Evlat dizisiyle oyunculuk karakterine merhaba diyen oyuncu, Sıla dizisinde Azat karakteriyle tanındı. Ankara Film Festivali'nde Umut Veren Yeni Erkek ödülünü alan oyuncu, Kara Köpekler Havlarken yapımıyla sinemanın ilk başlangıcını yaptı.
Vizyona girdiği andan itibaren gişe rekorları kıran Mahsun Kırmızıgül'ün yönetmenliğini yaptığı Güneşi Gördüm filminde Toktaş rol aldı. Kadri rolüyle büyük beğeni topladı. Toktaş, Kadri rolüyle Sadri Alışık ödüllerine de layık görüldü. Bir diğer oyuncu ise Şahin Irmak. Çok güzel hareketler bunlar ile tanınan Şahin Irmak aslında bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. Aşağı Yukarı Yemişliler adlı televizyon dizisinde Süleyman karakterini canlandıran oyuncu, Entelköy Efeköy'e karşı sinema filminde ilk başrol deneyimini yaşadı.
Biz bununla entel, dantel, anarşik manarşik dedik emme komple yamyam. Komple uyur sikiciymiş bunlar.
Son olarak ise iki bin on sekiz yapımı Düğün Salonu adlı sinema filminde Serkan karakteriyle başrol oynadı.
Uzatsana elini sen.
Abi ne yapıyorsunuz siz? Abi bak yasak yasak abi. Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Serkan ben. Arayacağım seni.
Bu başrol oyuncularına dizide İmer Özgün, Murat Kılıç, Serkan Sınmaz, Efsane Oda, Fatih Berk Şahin, Emir Çubukçu, Öyküsü Özyürek, Ozan Ayhan, Gizem Soysaldı, Mesut Yılmaz, Doğa Karakaş, Sema Çeyrekbaşı, Özgür Şahin gibi başarılı isimler eşlik edecek. Yönetmen koltuğunda usta isim Hülya Gezer'in yer aldığı, senaryosunu Yazıhane ekibinin kaleme aldığı Yalancı dizisi Eylül'de Show T V ekranlarında izleyicileriyle buluşacak.